Önümüzdeki ayları böyle görüyorum öncelikle onu söyleyeyim. Hepimiz çok frajil durumdayız. Ee, şimdi sevindiğimiz şey bakın yüz binlerce vakamız var bizim sevindiğimiz şey e, günlük yüzde on yüzde on artış hızından yani haftada bir ikiye katlanma durumundan hastanelerin taşması durumundan Çıkmaya başladık diye seviniyoruz. Hala çok frajil durumdayız. Öngöremediğimiz yüz binlerce insan olabilir ortalıkta ve tekrar tabii ki e, ne diyelim başını çıkarıp tekrardan kapatmalara gidilebilir. Bu frajil tarafı ama iyi tarafından bakacak olursak haftalar var önümüzde daha rahatladık diyebilmemiz için haftalar var. Her ne kadar bir takım modellemeler yapılıyorsa da ya da o modellemelerden bazen daha iyi bazen daha kötü sonuçlar çıkıyorsa da e, bildiğimiz en önemli gerçek şu dünya nüfusunun ya da ülke nüfusunun büyük bir bölümü infekte olmadan daha o yolun çok başında bütün ülkeler ve biz de öyle e, duyarlı grupları korumak, riski minimize etmek dışında, zaman satın almak dışında elimizde çok bir koz yok. Dolayısıyla evet dalgalar olabileceğini düşünüyorum e, ve bir ileri iki geri gideceğimizi düşünüyorum.